on bin olmalı.
on bin. Neden?
Çünkü ben asgari ücretim bile yok.
Hı hı.
Çalışanlar için önemli yani sonuçta.
Makul müdür on bin?
Tabii makuldür. Ama daha fazlasını isteriz ama olmayınca
Peki işveren açısından baktığımız zaman makul mü?
o da zor.
Evet.
O tarafa da baktığımız zaman o da zor. Ama kiralar da yüksek.
Hı hı.
Her şey pahalı yani ortam.
Hiçbir şey bu artışta fiyatta hiçbir şey kurtarmaz.
Hiçbir şey.
Yani dokuz vereceğiz, on vereceğiz, on bir vereceğiz. Keşke zam yapmasalar da artış da yapmasalar.
Hı hı. Ee, ama bir fikriniz vardır. Ne kadar olacak sizce?
Olacağı soruyorsan sekiz bin küsürlerde olur.
Hı hı.
Vatandaşın istediği dokuz civarı falan. Bana sorarsan on iki de versen yetmez.
Ekonomiyi sormak, bakmak lazım. Ondan sonra değerlendirip olmak lazım asgari ücretini. Artık bilmiyorum onun olur. Ondan üstün olması lazım.
Onun üzeri olması lazım.
Aynen öyle.
on bin yani.
on bin. Neden böyle düşünüyorsunuz?
Çünkü ev kiraları altı yedi bin, sekiz bin.
Hı hı.
Geri kalan da artık bozur bozur harca konumuna geçmiş. Onun için on bire az da yani şimdi o kadardan fazla yükseltmez diye. Normalde on beş bin olması lazım tabii ki. Gönlümüz ondan yana on bin verirse de çok sevinir insanlar.
Peki işveren açısından baktığınız zaman uygun, makul fiyat mı?
Ya işveren açısından olmayabilir ama onu da devlet yani vergisiyle, ne bileyim giderleriyle biraz tolere ederek e, iş tarafına da çok yüklenmemek şartıyla olabilir yani.
sekiz bin iki yüz elli ile dokuz bin arası.
Neden?
Öyle olacak. Her zaman öyle oldu.
Ya makul müdür, uygun mudur bu fiyat sizin için?
Türkiye şartlarına göre uygun mu? Değil.
Sizin fikriniz değil. Kaç olmalıydı? Kaç olmalı?
on binin üzeri olmalı.
On.
dokuz bin olsun.
dokuz bin olsun.
dokuz bin.
Neden böyle düşünüyoruz?
Yani dokuz bin e, şu, şu an beş bin beş yüz lira.
Hı hı.
dokuz bin lira şu an iyi.
Hı hı.
Ona tabii hem işveren hem çalışan açısından baktığım zaman işveren de zorlanmasın.
İşveren açısından baktığınız zaman iyi mi?
Çalışanların da e, birkaç tane arkadaşımla konuştum. Onlar da dokuz bin lira civarında düşünüyorlar. O yüzden e, ortak böyle bir e, ben de e, şey yaptım yani.
Makul diyorsun.
Evet, makul.
dokuz bin lira çok. Ben e, emek, öğretmen emeklisiyim. yedi yüz alıyorum. yedi milyon yüz bin lira. Yani sekiz bini geçmemeli bence.
sekiz bini geçmemeli. Geçinebilir mi sekiz binle
Yani
bir aile?
Artış durursa geçilir diye idare edecek.
Hı hı.
Bir idare var yani. İşveren de düş- iş işvereni de düşürmek lazım.
Makul olan sekiz. Hı hı.
Onun bayağı bir ekstra ödemesi falan varmış. Bayağı külfet oluyor o zaman da.
Fiyat.
dokuz bin civarında e, olduğunu söylediler ama e, bunun altına düşeceğini düşünemiyorum.
dokuz binin üzerinde mi olmalı peki?
Yani dokuz bin civarında olacak.
Peki işveren açısından baktığınız zaman makul bir fiyat mı?
İşveren açısından devlet e, teşvik verecek, vergileri biraz daha düşürecek.
Buyurun taze taze buyurun.
E, dolayısıyla işverenlere fazla yük olmayacak.
E, pek yorum yapmak istemiyorum ama e, ülkemizin koşulları belli.
Hı hı.
E, en az on bin lira olması gerekir diye düşünüyorum bugünkü koşullarda.
Neden?
E, bir ailenin e, yaşam koşullarını görüyoruz. Marketlerdeki e, fiyat farklılıklarını görüyoruz. E, gerçekten de e, zor koşullar, zor koşullar. Yani e, Avrupa ile karşılaştırmaya hiç gerek yok. Hiç gerek yok. E, benim düşüncem bu şekilde.
Peki işveren açısından baktığınız zaman on bin makul bir fiyat mı verebilir mi?
İşveren verir vermez. Yani bu yıllardan beri e, işverenin yapısı bellidir zaten. İşverenin yapısı bellidir. E, o nedenle işverene kalacak olan bir olay değildir. Hani burada işverenin sayısı mı ülkemizde fazladır, işçiler mi fazladır? Yani çalışan kimdir kızım? Yani çalışan işveren midir, işçiler midir, üreten midir? Yani çalışan kimdir burada? O soruyu sormak lazım.
Valla ne kadar olursa olsun hiçbir şey değişmeyeceği için.
Hı hı.
Yani ne desem şu anda bir cevap vermiş olacağım. sekiz bin olsun diyeyim. Yani çünkü bir şey değişmeyecek.
Peki işveren açısından baktığınız zaman sekiz bin makul müdür?
Ya biz çalışanız, arkadaşla ikimiz de çalışanız. Ya işveren açısından düşündüğümüz zaman sekiz bin lira makul bir rakam. Ama tabii sekiz bin lirayla kim geçinebilir diye soracak olursanız kimse geçinemeyecek. Ben şu anda bir rakam söylemek için söylüyorum sana. Ee,
Olması gereken ne o zaman?
olması gereken enflasyonun düzelmesi, doların, euronun düzelmesi, ekonominin daha iyi, daha iyi olması. Ee, onlar da içinde böyle maaş yük- şeyle asgari ücretin yükselmesiyle falan olmaz.
Bence on bin lira olması lazım. Fazlası da olması lazım.
Neden?
Her şey çok pahalı. İki parça bir şey alıyorsun yüz lira.
E, on bin yeterli olur mu?
Vallahi olmaz ama mecbur on lira olması lazım.
Peki işveren açısından baktığınız zaman fiyat nasıl?
İşverenler bu zamana kadar kazandıklarına saysınlar, versinler.
dokuz bin lira normal.
Neden?
E, fazlasını zaten devlet e, karşılaması da mümkün değil yani. Şimdi on iki bin lira da versen, on beş bin lira da versen e, yine yukarısını isterler. E, bana göre dokuz bin lira normal. Çünkü ben o civarlarda bir para alıyorum.